Başına gelecek acının rızası. Kulaklarındaki zilleri çaldırıyordu… Gözlerindeki hüzün kepenk gibi kapamıştı yüzünü… Sırtını döndü… İri harflerle yazılmış yaftasını gösterdi… Olanı kanıksamış adam, "Yürü" dedi, karanlığı parmağıyla göstererek… Çocuk sürükledi adımlarını, küçük bedenini binbir kere kahrederek burnunu çekti… Aç karnı sanki midesine bir şeyler iniyor hissiyle guruldamaya başladı… Çocuk ve savaş ne kadar da birbirine yakışmıyor… Sakillik sefaleti koluna takmış, koşa koşa dünyayı dolaşıyor… Soruyorum bu masum çocukların yerine; Şimdi ne olacak? Ya on yıl, yirmi yıl, elli yıl sonra dünya bu çocukları nerede barındıracak? Vahşi ellerden nasıl koruyacak? Ya bana, sana ne olacak? Düşünüyor musun? Henüz düşünmedin mi? İyi öyleyse. Hadi güle güle… Rusya-Ukrayna savaşında esir alınan çocukların anısına RIZASIZ RIZA. Sevgi Ersoy, on yedi Nisan iki bin yirmi iki, Antalya.